Herkese merhaba arkadaşlar. Grom Rider'ın bu bölümünde M S X yüz yirmi beşe modifiye kafa grenajı aldık. Ee, kargoda alırken kontrol amaçlı ürünü açtık baktık ama şimdi tekrar kutusunu açıp motora takacağız kamera karşısında. Hep beraber izleyelim. Ee, öncelikle ürünü sahibinden nokta com'dan aldım. Açıklamada linkini bulabilirsiniz eğer almak isterseniz. Ürünün fiyatı yüz elli lira. Şöyle açalım kutusunu. Ürün şöyle gözüküyor. Çıkaralım. Şöyle balon poşetlerinden çıkaralım. Evet. Ürün bu şekilde. Aslında pek bir şey de yok anasını satayım. Düz plastiğe basmışlar. Böyle. Şimdi motorumuza takacağız. Hep beraber izleyelim. Budur. Kafa grenajını kutusundan çıkardık. Şimdi montajını yapacağız. Öncelikle şuradaki vidaları açalım. Evet, vidaları çıkardık. Şimdi şöyle kenardan oturtuyoruz. Çok bir şey yok zaten. İki tane vida takıp söküyoruz. Şimdi vidaları tekrar takıyoruz. Bu vidaları çok sıkmamaya özen gösteriyoruz ki plastik arada çatlamasın, kırılmasın. Bu tarafa taktık, şimdi bu tarafa takalım. Evet, montajımızı yaptık. Böyle gözüküyor. Hmm, bu kadar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Farklı videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.